Sen S M'yi beğeniyorsun zaten genel olarak.
Ben S M'yi beğeniyorum. Evet. Ben hep söylüyorum. Bir Japon alamıyorsam kesinlikle Hindistan ve Tayvan grubu. Gerçekten blokları hem sağlam hem de gaddar motorlar.
Evet.
O yüzden bir sempatim var.
Biz de Hindistan'a karşı sempatimiz var. Neden? Japon'un oradaki bitmeyen egosu ve e, pahalı sunduğu hizmetler, motosikletler sonucunda en yakın, en düzgün alternatif tabii ki de Hint ve Tayvan oluyor.
Evet. Kesinlikle.
T V S, Hero, bunların yanında da bir de S M var.
Senin istediğin çocuk aslında bu. Sen hep diyorsun ya işte Japon'un egosunu öldürelim, bitirelim, işte Çinli şey yapsın. Çin, Çinli tam o rekabete giremese de kalite olarak o çocuk bu çocuk işte.
Rekabet gelsin.
Yani gerçekten bu motor onu bence başarmış. Ben normalde biliyorsun P C X kullanıyorum şehir içinde. Videosunu da çekmiştik. Gerçekten bu motor bana P C X'e binmesem mi acaba dedirtiyor.
Hemen P C X'e binmesem mi? Çünkü bu videonun çekildiği tarih itibariyle P C X'in düz versiyonu kalmadı. Sadece deluxe versiyonu var.
Evet.
Eylül iki bin beş tarihindeyiz ve iki yüz altmış bin lira gibi absürt bir fiyatı var. Küsuratı da olabilir.
Kesinlikle.
Bu çocuk kaç para? Hemen onu sorayım.
Valla bu çocuk en son yüz doksan yedi bin civarları bir şeydi. Bu da aslında çok ucuz değil baktığında.
Evet, çok ucuz değilmiş.
Ama e, artılarını anlatmaya, anlattığımda insanlar hak verecek bunun neden bu fiyatta olduğunu. Çünkü gerçekten dolu bir motor.
Burada biraz piyasada kalıp adını duyurması ve kalitesiyle kendini ispatlaması lazım ki tutunabilsin.
Evet. Kesinlikle.
Yani yüz doksan yedi bin lirada az bir fiyat değil.
Değil. Değil.
Yani bu fiyata vitesli alternatiflere geçtiğin zaman çok güzel ikinci elde cihazlar da bulabiliyorsun ama şehir içi scooter başka bir kategori oldu artık.
Tabii. Kesinlikle. Ama yan yük markaların da artık yüz on yüz yirmi bin bantlarına geldiğini düşünürsen, sürdürülebilirlik babında fiyat performansı da göz önünde bulundurursan, evet bu seçenek bazen ulan acaba iyi mi düşündürtüyor işte, o yüzden dedim.
Evet. Ya kalitenin maalesef belli bir maliyeti var arkadaşlar.
Kesinlikle.
Bu da o maliyetin içindedir diye umut ediyoruz.